Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Metehan'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Metehan uzun süreden sonra Brawl Stars'a geri döndü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Metehan hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, Larry ile Lowry açık. 6000 kupayım. Gördüğünüz gibi gizemli Star hediyesinden Lola'yı çıkardım. Larry ile Lowry'yi açtık Metehan'la.
Yeni gelmedim. Geri geldim.
Şimdi arkadaşlar Gus'ı da açmıştım ben. Bayağı 3 tane karakter açtım. Hatta Gus'ı yükseltmeyeceğim. Yani gerek yok. Evet arkadaşlar.
Şimdi hesaplaşma mı?
Hesaplaşma girelim. Metehan'la birlikte size Larry ile Lowry'yi göstereceğiz.
İlk sen al. Çünkü şey sen
Ondan sonra Metehan size aksesuarı gösterecek. Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Daha sonrası gör. Oha! Kaç tane Larry ile Lowry var lan Metehan burada?
Herkes Larry ile Lowry almış ama.
Kupalarda ben 6000 kupadayım. Yani bayağı var. Metehan'ın eski hesabında Byron vardı be. Ama hiç ben hiç yük kasmamışız lan biz. Hiç yük kasmamışız biz. Onu 8 bit beni öldürdü. 9 yüklü 8 bit. Aga. Kanka hiç yapacak görev de kalmadı arkadaşlar şimdi. Brawl Pass.
Benim Penny'yle görevim var.
Benim yapacak görev kalmadı yine. O yüzden Brawl Pass kasamıyorum. 20. kademeye gelmek üzereyim. Oğlum yine öldüm ben ama yine de öldürdüm. Ölmeme rağmen öldürdüm.
Ben kestim onu.
Yok lan, ben kestim.
Ben kestim.
Oğlum ben kestim. Şeyde ben gözüktüm.
Neyse ki sen de bunu fazla değilim, boş ver.
İnanmıyorsan inanma. Tabloda gözüken nedir odur. Şu sağ tablo var ya orada. 19'u keserim. Aga öleceğim, öleceğim, öleceğim. İkizi geliyor. Oha oha oha, double kill yedik. Double kill yedik. Oha ya.
Olsun, yine de ikinci olduk. Eksi yemekten üçüncü olduk. Eksi yemekten iyidir.
Evet arkadaşlar, video bir dakika olmuş. Bir dakika olmamış da 2 dakika olmuş. Son tura giriyoruz arkadaşlar. Son tur. Şimdi Metehan alacak Lily Lowry'yi.
Güneş çok güzel ya.
<laughs> Aynen, ben her zaman çekiyorum onun fotoğraflarını. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. İzledin mi sen o videoyu? Kanka izledin mi sen o videoyu?
Yani biraz.
Evet arkadaşlar, ne olsam lan? Yeni çıkan Lola'yı alayım. Hazır ver. Şimdi son turumuzu yapıyoruz. Son elimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu videonun montajı kısa olacak. Videonun montajı kısa.
Bence bir tur daha oynayabiliriz yani videoda.
Yok kanka, çok uzun olmasın. Ondan sonra sıkıcı oluyor. Bilmiyorum, bir tur daha oynayabilir miyiz? 3 dakika falan oldu da video. Bir tur daha oynayabiliriz herhalde, bilmiyorum. Oğlum! Neden çabuk yardım. Savunma yapmamız gerek. Zaten savunma.
Tek sıkıntısı doldurma hızı çok yavaş.
Aynen. Ben onun zaten sıkıntısını yaşadım. Tamam, çok güzel. Oğlum bro öldürdük lan. O bro kaçışı yok. Okey, birinciyiz.
GG.
GG complete. O 9 kupa geldi. O. Lola'yı daha yeni 4 rütbe yaptım, şaka gibi.
Bir tur daha girelim mi?
Yok ya, kapatak mı, ne yapak?
Tamam.
Kapat. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.